Şimdi, geçen gün o Jey'e gitmişsin ya, Akşam Gazetesi'ne gitmişsin. Evet hocam. Niye böyle yapıyorsun oğlum ya? O stüdyolarına bakmaya gittik ya, bir sürü stüdyolar, bilmem tamam, var. ne gerek var ya? Ne gerek var ya? Ne gerek var ya? Bu tür şeyleri benimle konuşuyor. Bak şimdi oraya gidiyorsun, hemen sosyal medyada, şurada, burada, işte Bilal Erdoğan akşam grubunun başına giriyor. Bilal ne yapıyor Bilal Bu tür şeyler tekrar atılmaya başlıyor. Ne gerek var ya? Bak ben bu kadar sıkara girmiyoruz. Daha bir kere gitmez. Ya bu nereye gitsem benim oluyor yani. Ne yapayım ben? Hiçbir şey ya yapmam lazım. Hiçbir şey yapmam yani, lazım. Yani. Hassas yerler. Hassas yerler olduğu için.